Real Madrid taraftarından gelen ırkçı tezahüratlara onları şampiyonluktan ederek cevap veren Wilfred Agbonavbare'nin dram dolu yaşam öyküsü. bin dokuz yüz altmış altı yılında Nijerya'da doğan Wilfred, yirmi dört yaşına geldiğinde o dönem İspanya ikinci Liginde mücadele eden Rayo Vallecano'ya transfer oldu. Willy İspanya'daki ilk profesyonel siyahi kalecilerden biriydi ve maçlarda sık sık ırkçı tezahüratlara maruz kalıyordu. altı Kasım bin dokuz yüz doksan iki tarihinde Real Madrid'e karşı kariyerinin en iyi maçlarından birini oynadı. Rövanşta da kalesinde devleşince Real Madrid taraftarı maç boyu ona karşı ırkçı tezahüratlarda bulundu. Nijeryalı kaleci iyi kalpli ve sessiz birisi olarak biliniyordu. Rakip tribünlerden kendisine gelen bu kötü tezahüratlara hiç tepki vermedi ve kurtardığı penaltı sayesinde maç sıfır sıfır eşitlikle sona erdi. Real Madrid sadece altı hafta sonra şampiyonluğu bir puan farkla ezeli rakibi Barcelona'ya kaybetti. Vallecano'dan ayrıldıktan sonra alt liglerde şansını denese de takım bulamadığı için otuz bir yaşında futbolu bırakmak zorunda kaldı. Kariyeri boyunca elde ettiği tüm birikimini karısının kanser tedavisi için harcadı fakat ne yazık ki eşi bu amansız hastalıkla olan savaşı kaybetti. Bir süre Madrid Barajas Havalimanı'nda bavul ve kargo taşıyan Willy'e iki bin on dört yılında kanser teşhisi kondu. Wilfred Agbonavbare yirmi yedi Ocak iki bin on beşte henüz kırk sekiz yaşındayken yaşama veda etti. Bugün Rayo stadını ziyaret edenler maçlara Wilfred Agbonavbare kapısından geçerek giriyor ve Nijeryalı kalecinin ismi Rayo Vallecano'nun bu jesti sayesinde sonsuzluğa uzanıyor. Eğer videomuzu beğendiyseniz bizi takip etmeyi unutmayın.